Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Vegas Gangster'i oynayacağız. Gangstar Vegas yani. Hemen oyunumuza başlayalım. İlk görevden. Şöyle hemen şu görevler kısmına atlatalım cihazımızı. Şuradan ilk görevi start yaparak başlayalım. Önceden şurada olurdu başlat düğmesi. Şimdi buraya almışlar. Zaten baslangic görevi olduğu için kolaydır. Kolay yani. <clears throat> Şöyle devam edelim. Introları geçeceğim arkadaşlar. Niye geçeceğim diye soracak olursanız zaten okuyamıyorum. Yani canımız canım sıkılmasın.
They take a guy. He's caught up in a system.
Zaten alt yazıdan şeyi de kendisini sevmiyorum.
Break that system.
Şöyle biraz kısalım.
Systems that break him.
Birinci kısım tamamlandı.
Now here we got such a schmuck.
Şimdi e, ikinci partiye geldik.
Those who work with me, those who understand the system, they get taken care of, Jason. You stick with me, and you are a winner.
Burada kaybetmemizi istiyorum biz. Ne yapıyoruz? Salaklık yapıp kazanıyoruz. Adama tekme tokat girdikten sonra sonra kaçıyoruz. Evet, tam isabetine oldu. Şimdi ee, hemen halledelim bu işi. Şimdi durum durum.
So, I guess it's the part where I thank you and ask your name and stuff.
No, this is the part where you take this gun and shoot at the assholes behind us five times.
Adam bize arkadan ateş ediyor. Biz hala arabanın kameranın arka yansımasını bekliyoruz. Şöyle hemen şunu havaya uçuralım bir.
Nice! Not your first rodeo, is it?
Bu görevlerin birkaçını oynadık.
Uh, my brothers and I used to shoot at dock rats back in Southie.
Kimisi ben oynadım, kimisini başkası oynadı. Niye kimse gelmiyor? Hayırdır?
Right, well, looks like we've got more rats on our tail.
Ben de seni hedeflerim. Kimsin bilmiyorum ama.
It's Karen, by the way.
Huh?
My name, Karen.
Ah, and you work for Miss Montello?
I'm her accountant, among other things.
Maşallah.
Man, these pricks are after you. What did you do?
I won a fight I wasn't supposed to win.
That was
I didn't mean to knock the bastard out. He just went down.
Barricade up ahead. Shoot at it! Shoot at it!
İleride zaten bildiğiniz gibi deniz var.
Hey, Southie, can you swim?
Can I what?
Can you swim?
Yeah, why?
Just making sure.
Atlayacağız şimdi aşağı. Hop. Görüşürüz. Evet, şimdi görev tamamlandı. Şu introyu geç. Nasıl sokum ne işime yarıyor. Görev bitti zaten. Görev tamamlandı diyor zaten orada da.
Ya bu ne ya Allah aşkına ya.
Buradan hemen ee, X'e tıklıyoruz.
Bir de bunların sesini mi çekeceğiz ya? Sabahtan beri ağır bağırıp duruyoruz ya.
Hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Burada işte silahlarınızı yönetmeniz için gerekli olan alan var. Burada benim silahlarım var. Ee, mesela şunu göstereyim size. Arabanın üstüne çıktığınızda hemen böyle sizi yere atıyor araba. G T A'daki gibi arabanın üstüne gezemiyorsunuz. Mesela bir araba alalım. Kardeşim kusura bakma, arabanı aldım ama. Şuradan bir gaza basacağız ama.
Bu kaç Bu kaç kilo?
Şöyle bir e, sesini açalım bunun. Dın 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 dın.
Biraz bu kaç kilo?
Şuradan hemen tıklayalım. İlerleyelim. Otoparka daldık. Hemen geri çıkalım buradan. En sevmediğim yol. Saçmalığa bak ya. Girdiğimiz yerden çıkamıyoruz. Şurada bir araba olacaktı, onu alalım. Nerede? Peşimize polis takalım mesela. Şu arabanın önünde bir keselim. Şunda.
Sunday.
Sunday.
I thought my days of nailing and bailing were long gone, but then I went to Cheeks and I realized the killer still got it.
Nothing says I'm still here, world, like dropping down to your diapers in a game of
Şuradan geri geçelim. Geri geçelim.
Sexy Senior Single Sunday. Early bird special drink starting at three thirty will have you wild and loose and home in time for the nightly news. Right, Grandpa?
Uh, who are you? Where am I?
Cheeks. Spanking's not required, but strongly encouraged.
All right, Vegas. Let's let Joel Evans and his friends give us a spelling lesson with L A S G A S. Las Vegas.
Evet. Arabayı terk edelim. Şimdi arabanın nasıl patladığını size göstereceğim. Araba patlayınca ne olduğunu falan. Bir tane silah alalım. Arabayı gönderelim. Kaç! Biz de patlamayalım onunla birlikte. Bakın yangın, yangın sesi bile orijinal. Yalnız araba komple havaya uçtu. G T A'da şöyle biraz daha böyle bir yanık bölgeler kalırdı ortada ama bunda kalmıyor. Araba direkt patlıyor arkadaşlar. Mesela sopayla birilerini öldürelim. Polis arabasına buluşalım. Sonra bir çizgiyle aranıyoruz. Kaçalım hemen. Hala bir çizgiyle aranıyoruz. Bir tane daha bulaşsak iki çizgiyle aranırız herhalde. Şuradan bir araba alalım. Kornaya çalma be. Zaten biz kornaya çalamıyoruz. Çalıp bizi sinir etme. Şuradan hemen şu arabaya nasıl bineceğiz biz şimdi? Ha ha. Kaçma kaçma. Kaçtı adam ya. Neyse tekrar bunun önünü kesene kadar elli saat geçer zaten. Şunu, şunu alalım bari. Bu arada sesler için özür dilerim arkadaşlar. Of. Yine beni şu saçma sapan yollara sokma ya. Polis geldi. Çık yolumdan sen de be. Lan polisler dikkatimi dağıtıyor. Yanlış yollara gideyim şimdi yakalanacağız.
Gave me release. A destructive hobby.
I thought his ventriloquism was a phase, but soon I couldn't separate John from the dummy.
My name is Mister Smile, sweetheart.
When John decided to put down the dice, his own puppet held him.
Sanırım kurtulduk. Yalnız böyle, böyle bir araba sürüş şekli olamaz.
Blackjack table, the more he kept betting.
Bu sefer şu sensörleri açmayacağım artık. Ya bu ne ya?
Another man.
Kaldık gene burada.
Just when he thought it couldn't get any.
Şu otoparka bari bırakalım şu arabayı.
Twice the
Şunu dönelim. Bir ölelim arkadaşlar. Ağız tadıyla bir ölelim şurada. Ölümün nasıl olduğunu görün. Ölüm faturası, ha, hastane faturası var. Ölüm faturası nedir ya? Öyle bir saçma söylem olamaz. Basalım gaza. Birilerine bulaşalım. Şu motorluyu öldürecektim ama. Şu motorun önünü keselim bir.
With on the airwaves until a combination of oversaturation and the hunger for the next big thing forced new artists to expand their horizons. You could say that it all went the way of folk or prog rock. It's all about the free market, right?
Uh, uh, yeah. Hey, uh,
Motordayken ateş etmek için üstteki tuşa basıyorsunuz.
for not understanding the free market, do you?
Kötü düştük ha. Denizi de gösterelim hemen. Şu otoparkta araba var mı ya? Belki vardır. Umutla bir girdik içeri ama. Vay, kuş güzel ötüyor. Gerçekçi. Oyunda sabah olmasını bekliyorum şu an. Sabah olsun, havalimanına gideceğim. Nasıl yani, gerçekten sanki havalimanında şey randevu almışsın gibi konuşuyorsun diyeceksin ama. Ama neyse. Şu arabanın önünü bir keselim de. Haraç keselim onda. Hop. Kesemedik adamın önünü ya. Ha, kestik. Haracımızı kestik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sabah akşam olurken donuyor arkadaşlar. Ray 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 ray. Sana bir tane gömelim. Yine kendimi aşağı attım. Yine bana bir şey olmadı. Hemen şuradan havaalanını işaretleyelim bari. Şurada sizin konumunuzu gösteriyor. Havaalanına fazla uzak değiliz.
Düz gösteriyor bu. Zaten yakınız havaalanına. Öldük. Yaralandın. Yaralandık, bize de göm. Faturayı değil mi? Şuradan hemen biz tekrar yerimizi işaretleyelim. Yerimizi işaretleyelim. Hemen şuradan havaalanını bir işaretleyelim. Gidelim şu havaalanına denen zımbırtıya. Sinirimizi bozmasın artık. Gerçekten sinirim bozdu.
Saat dördü çeyrek
Hemen şuradan ee, gidelim.
geçmesin bana, kalsın böyle.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Burada dördü yirmi geçiyor.
Ya şu tıklayalım, şu şey, aşağı inelim şuradan.
Buçuk. Ya ben gözü bilmiyorum.
Nasıl gideceğiz? Dümdüz mü? Geri dön diyor bana ya. Niye geri dönüyorum? Geri dön. Dümdüz diyor.
Town. Come on in and see for yourself.
Dümdüz gidecekmişiz arkadaşlar. Havaalanına gidelim. Oraya da bir göstereyim size, bırakırım diye. Zaten çok fazla ses oldu.
Bizim tuvalet bile ondan büyük zaten.
Adamı yere düşürdüm. Şimdi kaçıyorum.
Kardeşim.
Adam kaçıyor ya. Adam adam gidiyor. Tekrar kaçmaya devam ediyor ya. Var mı böyle bir şey? Var mı? Ben o adama vurmadım halbuki adam vurmadığım adam kaçıyor ya. Saçma sapan o oyunun saçmalığı. İşte biraz daha koşalım da şuradan. Şurada şurası gördüğünüz gibi ya kardeşim yürü sen de bir ya. Dümdüz gösteriyor ama dümdüz gösteriyor ama şu an yol tıkanacak. Yol çıkan, tıkanacak birazdan. Yol tıkanacak şimdi. Ee, şimdi yol tıkanacak. Biz de şuradan dönüp devam edeceğiz yolumuza. Yolumuzu çizeceğiz. Ya gene mi düzlüyor bu ya? Ne diyorsun oğlum ya? Oraya mı çıkaracağım bizi? Çıkmıyor ki zaten. Harita geride kaldı. Demek ki bu yoldan gitmeyeceğiz. Radara iyi bakmak lazım. Radar. Şuradan dönecekmişiz. Haritanın dediğine göre. Dönecekmişiz buradan. Şuradan da döneceğiz. Şuradan şöyle dönemiyoruz. Şöyle gideceğiz.
Dümdüz gidemiyoruz maalesef. Şöyle gideceğiz. Bizi nerelere getirdi bu acaba? Dümdüz. Dümdüz. Hızlı. Dümdüz hızlı. Dikkatli. Şöyle hafifçe dönecek miyiz? Havalimanını falan çok iyi ezberlemediğim için arkadaşlar. Kumsal nereden çıktı şimdi? Hedeften çıkarma beni. Şuradan dönelim. Düz gösteriyorsun da. Düz gidecek yol yok be. Oyun güzel de bazı yerleri saçma arkadaşlar. Bizi, bizi havaalanına getireceksin. Doğru yere mi getirdin bizi? Harita. Harita harita. Geldik havalimanına.
Passenger Elma Cranston, please report to the Air Husky customer service desk immediately.
Gayet gerçekçi yapmışlar burayı. Nereden döneceğiz? Çıkış yok. Los Angeles'a mı gidiyoruz ya?
Threat reported earlier has been resolved. JetGreen flights will resume as scheduled.
Heh, üstümüze havaalanının girişi. Yırttık. Galiba ama. Şuradan hemen gidelim de. Gidip bulalım şu girişi. Giriş neredesin? Nasılsın?
Elma Cranston,
Hı, geri dönecekmişiz.
desk immediately.
Geri gidelim. Öyle olsun.
JetGreen customers. The threat reported earlier has been resolved. JetGreen flights will resume as scheduled.
Ne uyarısı yapıyorsun abi abla oradan ya. Kızdırma beni şimdi. Şimdi arkadaşlar ee, hemen
Ya benim de bak biraz ya.
uçakların sesi geliyor ama biz o uçaklara ulaşana kadar videoyu sonlandırırız herhalde.
Someone requests you lock or their bag.
Polis bile geliyor ya.
Please report them to airport security immediately.
Arkadan uyarı vermesem rahat bıraksana bizi, şu girişi bir bulsak. Sinir et, etmemeye başladım beni.
Yan olsun. Hacı korkuyorlar. Görüyorsunuz ha. Şu arkadan şurada görüyorsunuz ha.
Şu Martı hikayesi var ya bir tane, Jonathan, bilirsiniz herhalde. Biz işte onu okuyoruz. Fena bir hikaye sayılmaz. Ama Google Play'de İngilizcesi var.
Please report to the Air Husky customer service desk immediately.
Heh, geldik. Uçaklar uçaklar nerede?
Bence de öyle yap. Neyse. Kutumuzu aldık. Şöyle havaalanına geliyoruz ama havaalanında niye bir şey yok? Bir de şuraya mı çıkacağız? Burada hiçbir şey yok. Geri çık yukarı. Şuradan çıkacak mıyız? Kaç tane çıkacağız daha ya? Adamın canı acıdı lan. Şimdi tekrar nasıl bulacağız o girişi? Heh, şu ileride. Neyse arkadaşlar, ben o girişi bulana kadar siz kendinize iyi bakın. Arkadaşlar ben o girişi bulana kadar siz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.